Merhaba sekizinci sınıflar, Matematik Lordu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıfın ilk ünitesini yani çarpanlar ve katları işleyeceğiz. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın, dersimize başlıyoruz. Evet, ilk konu başlığımız çarpanlar ve asal çarpan kavramı. Hemen tanım üzerinden başlayalım. Tanımımız şu. Bir pozitif doğal sayının tam bölenlerine aynı zamanda o sayının çarpanları denir. Bir pozitif tam sayının tam bölenlerine aynı zamanda o sayının çarpanları denir. Yani burada şunu söylemek istiyoruz çocuklar. Örneğin yirmi dört sayısını ele alalım. yirmi dört sayısının pozitif bölenleri nelerdir diye sorduğumuzda aynı zamanda yirmi dört sayısının çarpanları nelerdir sorusuna eş soru oluyor. Yani ikisi de aynı soru. Peki hemen aşağıdaki sayıların pozitif bölenlerini bulalım. Pozitif bölen nasıl bulunur? Peki bir diğer adıyla ne diyebiliriz pozitif bölen yerine? Aşağıdaki sayıların çarpanlarını bulalım şeklinde de ifade edebilirdik soruyu. Evet, hemen bakalım. Şöyle buluyoruz. Önce tüm sayıların ortak böleni birdir çocuklar. bir biliyorsunuz bütün sayılarla bölünür. kırk sekizi bire böl kırk sekiz. yirmi yediyi bire böl yirmi yedi. Yani bütün sayılarla bölünür. Evet, bir ile başlıyoruz. bir çarpı altmış. altmış ile biri çarparsak ne olur? altmış. Yukarıdaki sayıyı elde edeceğiz. altmış ikiye bölünür mü? Evet, bölünür. altmışı ikiye bölürsek ne olur? otuz. altmış üçe bölünür mü? Evet. altmışı üçe bölürsek ne olur? yirmi. altmış dörde bölünür mü? Evet. altmışı dörde bölürsek ne olur? on beş. altmış beşe bölünür mü? Evet. altmışı beşe bölürsek ne olur? on iki. altmış altıya bölünür mü? Evet. altmış altıya bölürsek ne olur? on. Peki altmış yediye bölünür mü? Hayır. altmış sekize bölünür mü? Hayır. altmış dokuza bölünür mü? Hayır. altmış ona bölünür ama tekrar on çarpı altıyı yazmam. Çünkü neden? Burada yazdım. Evet. kırk sekizi inceleyelim şimdi. kırk sekizin çarpanlarına bakalım. bir çarpı kırk sekiz. Sonra iki çarpı yirmi dört. Sonra üç çarpı on altı. Evet. on altı. Sonra dört çarpı on iki. Sonra beşe bölünür mü? kırk sekiz beşe bölünmez. kırk sekiz altıya bölünür mü? Evet. altı kere sekiz kırk sekizdir. Peki yediye bölünür mü? Hayır. altı çarpı sekiz zaten bizim ulaşabileceğimiz son çarpanlar. Peki burada önemli bir notumuz var. Bu nota bakalım hemen. Tüm pozitif doğal sayıların en büyük böleni parantez içinde çarpanı kendisi. En büyüğü kendisi, en küçük böleni ise birdir. Örneğin altmış çarpı bir altmış. En büyük bölenimiz altmış. altmış bire bölünür mü? Evet. En küçük bölenimiz kaç? bir. altmış altmışa bölünür mü? Evet. Tam bölünür. Peki en büyük bölenimiz kaç? altmış. Evet, en küçük ve en büyüğü buradan direkt görmüş oluyoruz. Bunu vermekteki maksadım size hızlıca işlem kolaylığı sağlayabilmesi. Böyle bir soruyla karşılaşırsanız hızlıca cevap verebilirsiniz. Yoksa bunu kendiniz de zaten görebiliyorsunuz. Evet. Aşağıdaki sayılardan hangisi kırk iki sayısının bir çarpanı değildir? Hemen bakalım ne yapacağız? kırk ikiyi çarpanlara ayıracağız. bir çarpı kırk iki. Şöyle yazalım. kırk iki. Peki iki çarpı yirmi bir. Sonra üç çarpı on dört. Peki ikiye ve üçe bölündüğüne göre altıya da bölünür değil mi? beşe bölünebilir mi? kırk iki beşe bölünmez. O yüzden bakmam. kırk iki dörde bölünür mü? Bölünmez. altıya bakarım. altı kere yedi de nedir zaten? kırk ikidir. Şimdi sorumuza geri dönelim. Ne diyordu bize? kırk iki sayısının bir çarpanı değildir. Evet, çarpanı değildir. Bakalım. altı var mı burada? Evet var. yirmi bir var mı burada? Evet var. dört var mı? iki var mı? Evet var. Peki olmayan ne? Tabii ki de dört. Cevabımız C şıkkı. Geçelim. Tugay arkadaşlarına yeni bir oyun keşfettiğini söylüyor. Ben size bir sayının çarpanlarını büyükten küçüğe sıralayacağım. Ancak bazı çarpanları bilerek söylemeyeceğim. Sizden eksik olan bu çarpanları bulmanızı istiyorum demiş. Tugay verdiği çarpan listesi şöyledir. Tugay'ın verdiği çarpan listesi. yüz elli, A, elli, otuz, yirmi beş, on beş, on, altı, B, üç, iki, bir şeklinde sıralanmış. Buna göre A ve B yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diye soruyu sormuşuz. Çocuklar, şimdi bir tane örnek sayı üzerinden bu soruyu açıklayacağım. Yine kırk ikiyi ele alalım. Yukarıda zaten çarpanlara ayırmıştık. kırk iki. bir çarpı kırk iki diyebiliriz. Çarpı kırk iki. iki çarpı yirmi bir. Hızlıca gidelim. üç çarpı kaçtır? on dört. altı çarpı yedi. Evet, bütün çarpanlarını yazdık. Peki büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Örneğin evet büyük olsun. kırk iki, yirmi bir, yani büyükten başlayalım. yirmi bir, on dört, sonra yedi, sonra altı, üç, iki ve bir. Çocuklar, burada rengi değiştirip Size önemli bir yerden bahsedeceğim. Baştan birinci sayımız kırk iki, sondan birinci sayımız bir. bir ile kırk ikiyi çarparsak başlangıçtaki sayıma ulaştım. Ne oldu? kırk iki oldu. Baştan ikinci sayım yirmi bir, sondan ikinci sayım iki. yirmi bir ile ikiyi çarparsam ne oldu yine? kırk iki. Peki baştan üçüncü sayım on dört, sondan üçüncü sayım üç. on dört ile üçü çarparsam ne oldu yine? Yine kırk iki. Ha, tamamdır. O zaman demek ki ben sayıları küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe doğru sıraladığım zaman en baştaki ve en sondaki dahil olmak üzere aynı sıradaki sayıları çarptığımda ana sayıya, yani başlangıçtaki sayıya ulaşıyorum. Sorumuza dönelim bakalım. Evet. Ben burada ana sayıya ulaşmak için baştaki ve sondaki sayıyı kullanabilirim. yüz elli ile biri çarparsam ne olur? Tabii ki yüz elli olur. Demek ki benim başlangıçtaki sayım yüz elliymiş. Daha sonra baştan birinciyi kullandım. Baştan ikinci ile, burası baştan birinci, şu da sondan birinci, sondan ikinci. Evet, sondan ikinci ile baştan ikinciyi çarparsam yine yüz elli yapması gerekir. A çarpı iki eşittir yüz elli demeliyim. Peki çocuklar, hangi sayıyı iki ile çarparsam yüz elli yapar? Tabii ki yetmiş beş. Doğru. Söylediğinizi duydum. Baştan üçüncü, sondan üçüncü. Baştan dördüncü, sondan dördüncü. Evet. Peki baştan dördüncü ile sondan dördüncü ifadeleri çarparsam ne olur? Hemen bakalım. Baştan dördüncü ifadem otuz, sondan dördüncü ifadem B. otuz çarpı B'nin yine yüz elli eşit olması gerekir. Peki hangi sayıyla otuzu çarparsam yüz elli yapar? Tabii ki de beş. Demek ki A sayım yetmiş beş, B sayısı da beş olmalıymış. yetmiş beşe beş cevabım C seçeneği. Buradaki notu okuyalım. Zaten az önce açıkladık. Bir doğal sayının çarpanlarını büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda baştan ve sondan aynı sıradaki sayıların çarpımı çarpımlarını ayırdığımız doğal sayıyı verir. Evet, az önce zaten burayı açıklamıştım. Burası önemli bir not. Evet, geçtik yeni bir tanıma. Bir sayının çarpanlarından asal olanlarına asal çarpan denir. Birden büyük, bire ve kendisinden başka hiçbir pozitif tam sayıya bölünemeyen doğal sayılara asal sayı denir. Asal sayılar nelerdir? Birazdan tanımları açıklayacağım zaten. Asal sayılar şunlar. bire ve kendisinden başka sayılara bölünemeyen sayılardır demiştik. iki. Yalnızca ikiye ve bire bölünür değil mi? üç. Yalnızca üçe ve bire. beş.
on dokuz yalnızca on dokuza ve bire bölünür. Başka hiçbir böleni veya çarpanı yoktur. on dokuzu bölen başka hiçbir sayı var mıdır? Hayır, yok. Evet. Bir doğal sayının asal çarpanlarını asal çarpan algoritması, asal çarpan algoritması yöntemiyle veya çarpan ağacı yöntemiyle bulabiliriz. Asal çarpan algoritmasının bir diğer adı bölen listesidir. Doğal sayıyı asal çarpanlarına ayırdıktan sonra üslü ifade cinsinden yazabiliriz. Burası da ekstra bilgi. Peki. Ne demiştik? Bir sayının çarpanlarından asal olanlarına asal çarpan denir. Peki biz bu asal çarpanları nasıl bulacağız? Bunun için iki yöntem var. Oraya geçmeden önce hemen şu bilgiyi açıklamak istiyorum. ikiden başka çift asal sayı yoktur. Bir asal sayı değildir. Çocuklar, örneğin altı sayısı. Hani ekstra bir şey düşünmeme gerek kalmadan ben direkt altı sayısı çift olduğu için asal değildir diyebilirim. Ha, altı küçüktür ama büyük bir sayı düşünelim mesela. üç bin sekiz yüz kırk iki. Sonu iki. Yani birler basamağı iki. Yani birler basamağı çift bir sayı. Birler basamağı çift ise bu sayı çift sayıdır. ikiden başka hiçbir çift asal sayı yoktur çocuklar. iki, ikinin kendisi de bir asal sayıydı. Evet, bu bilgiyi verdikten sonra hemen asal çarpanlar nasıl bulunur? Asal çarpan algoritması ve çarpan ağacını görelim. Çocuklar şöyle rengimizi mor yapalım. Asal çarpan algoritmasını kullanırken şöyle diyoruz. En küçük asal sayımız kaç? iki. O yüzden önce ikiye bakıyoruz. otuz ile iki bölünür mü? otuz ikiye bölünür mü? Evet bölünür. otuzu ikiye bölersem on beş. Tamam, on beşi yazdık. Peki on beş ikiye bölünür mü? Hayır. Artık bir daha ikiye bakmayacağım. O zaman ikiden büyük en küçük asal sayımız kaç? üç. Artık üçe bakacağım. on beşi üçe bölürsem kaç olur? beş. Peki beş kaça bölünür? beş kendisi asaldır biliyorsunuz. O yüzden ikiye üçe bakmama gerek yok. Direkt beş beşe bölünür bir. Çocuklar asal çarpan algoritmasında en alttaki şuradaki ifadeyi bir bulunca bitirmiş oluyoruz. Unutmayın. Sağ tarafta asal sayılar olacak. Yani asallara böleceğiz. Sol tarafta sayımızın bölünmüş halleri olacak. Unutmayın, buralar bizim sayıyı böldüğümüz kısımlar. Evet, şimdi geçelim diğer e, modele, diğer yönteme. Şöyle diyoruz çocuklar. otuz ikiye bölünür mü? Evet. Kaç olur? on beş. Peki burada artık ben bir asal sayı yakaladım mı? Evet. Bu, peki on beş asal mı? Hayır. Okun ucundaki sayı asal olunca bırakıyorum. Bak şurayı bıraktım. Artık bir daha orayla ilgilenmiyorum.
Şimdi on beşi çarpanlarına ayırırsam üç ve beş midir? Evet. Peki üç asal mı? Evet. beş asal mı? Evet. Okun ucundaki hepsi artık asal sayı mı? Evet. Okun ucundaki bütün sayılar asal sayı olduğunda ben diyorum ki artık ben bütün asal sayıları buldum. otuzun asal çarpanları, bakın çarpanları demedim, dikkat edin. Asal çarpanları iki, üç ve beştir. Ve biz demiştik ki verilen sayıyı asal çarpanlarına ayırdıktan sonra üstel şekilde yazabiliriz. ikiden kaç tane var? Şurada bir tane var. iki üzeri bir. Peki üçten kaç tane var? bir tane var. üç üzeri bir. beşten kaç tane var? bir tane var. beş üzeri bir şeklinde yazarım. Burayı tekrar yazmama gerek yok. Aynısı olacaktır. Şeklinde bırakırım. Peki otuz dördün en büyük asal çarpanını bulalım. otuz dördün en büyük asal çarpanı. Hemen bulalım. otuz dört. Şöyle indirdik. Asal çarpan algoritması yöntemiyle çözelim. otuz dördü ikiye bölürsem ne olur? on yedi. Peki on yedi asal mı? Evet. O zaman direkt kendisine bölerim birdi. Zaten asal sayıların tanımı neydi? Kendisine ve birden başka sayıya bölünemeyen sayılardı. Peki otuz dördün asal çarpanı biri iki, biri on yedi. Bizden en büyüğünü istemiş. En büyük asal çarpanım ne? En büyük asal çarpan, asal çarpanım on yedidir. Evet, on yedi. Geçelim. kırk sekizin en küçük asal çarpanını bulalım. Hemen farklı bir renk alalım. kırk sekizin en küçük asalını bulacağız. Ne yapacağız çocuklar? Yine asal çarpan algoritmasını kullanabiliriz. Şimdi ben size iki tane yöntem öğrettim çocuklar. Asal sayıları, e, asal çarpanları ayırma yöntemini. Birincisi neydi? Asal çarpan algoritması, diğeri çarpan ağacıydı. Evet, ikisini de bilmeniz gerekli fakat soruları çözerken ikisinden bir yöntemi kullanmanız yeterli. Hani kafanız karışmasın. Ee, acaba çarpan ağacı mı kullanacağım, asal çarpanlara ayırma algoritmasını mı kullanacağım diye e, kafanız karışmasın. İkisinden biri zaten sizi direkt çözüme götürecektir. Ben genelde e, algoritmayı kullanıyorum. Evet, ikiye bölürsem yirmi dört, ikiye bölersem on iki, ikiye bölersem altı, ikiye bölersem üç, üçe bölersem bir. Ne demiştik? biri bulunca bitiyoruz. Evet, biri bulduk. Peki kırk sekizin en küçük asal çarpanı. Dikkat edin, kırk sekizin kaç tane, bakın hatta şöyle asal e, çarpanlarını bulduktan sonra önce bir üstel şekilde yazalım. Önce bir yazalım. iki üzeri kaç tane var? ikiden bir, iki, üç, dört tane var. iki üzeri dört çarpı üçten kaç tane var? Bir tane var. O yüzden iki üzeri dört çarpı üç üzeri bir şeklinde yazdık. Peki.
En küçük asal çarpanını söylemişti. Bakın dikkat. Burada ikilerin hepsini falan almayacağız. iki bir asal sayı mı? Bir asal çarpan mı? Evet. kırk sekizin bir asal çarpanı mı? Evet. Peki kırk sekizin zaten iki tane asal çarpanı var. Biri iki, biri üç. Bakın iki farklı asal çarpanı var. iki farklı. Bu yüzden en küçük olarak şöyle diyeceğim. iki en küçük, en küçük iki. Peki en büyük diye soracak olursam da o da üç olacaktı. Ekstra bilgi, sorumuzun cevabı ikidir. Evet. altmış dördün asal çarpanlarının toplamını bulalım. Hemen altmış dördü asal çarpanlarına ayıracağız. Şöyle diyeceğiz. Bilerek böyle bir soru sordum. Birazdan anlayacaksınız nedenini. altmış dördü ikiye bölersem otuz iki, tekrar ikiye bölersem on altı, tekrar ikiye bölersem sekiz, tekrar ikiye bölersem dört, tekrar ikiye bölersem iki, bir daha ikiye bölersem bir. Gördünüz mü? Bütün çarpanları ikiden oluşuyor. biri bulduktan sonra bitiriyorduk. Tamam. Şimdi ikiden kaç tane var? Şimdi bu altmış dördü üslü ifade olarak yazalım. ikiden kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki üzeri altı altmış dörde eşittir. Asal çarpanlarının toplamını bulalım. Çocuklar, altmış dördün kaç tane farklı asal çarpanı var? Hadi bakın bakalım. iki var. Başka var mı? Yok. O yüzden başka bir asal çarpan bulmama gerek yok. Çünkü yok zaten. Asal çarpan, e, çarpanlarının toplamı diye sordum ama zaten tek bir asal çarpanı var. O yüzden şöyle diyeceğim. Asal A nokta yazıyorum. Anlıyorsunuz siz. Çarpanlarının, şöyle düzeltelim. Çarpanlarının toplamı kaçtır? ikidir. Geçtik. Aşağıdaki sayıları asal çarpan algoritması yöntemiyle çarpanlarına ayıralım. Asal çarpan algoritmasıyla hemen. Şöyle çizgimizi çekiyoruz. Önce, önce ikiye böleceğiz. Şu çizgi yamuk oldu. Tamam. Önce ikiye böleriz. Kaç olur? otuz altı. ikiye böleriz. on sekiz. ikiye böleriz. dokuz. üçe böleriz. üç. Hızlıca yapıp geçiyorum. Anlıyorsunuz çünkü detaylı bir şekilde üzerinde durdum. Ne yapmıştık önce? En küçük asal sayım iki. ikileri yazdıktan sonra artık bakıyordum. ikiye bölünür mü? Hayır. O zaman üçe geçtim. Ne demiştik? ikiden büyük en küçük asal sayımız üç. üç de olmasaydı beşi denerdim. O da olmadı yediyi denerdim vesaire. Peki. Ayırdık mı? Ayırdık. Geçtik diğerine. yüz elli sayısını hemen ayıralım. ikiye böldüm yetmiş beş.
Peki yetmiş beş ikiye bölünmez zaten değil mi? Birler basamağına baktığımız zaman birler basamağı kaç? beş. Birler basamağı sıfır, sıfır, iki, dört, altı, sekizden biri olsaydı o zaman diyecektim ki bu sayı çift bir sayıydı, ikiye bölünürdü ama şu an bölünmüyor. Evet, üçe bölünebilir mi? üçe bölünür. yetmiş beşi üçe bölürsem kaç olur? yirmi beş. yirmi beşi kaça böleceğim? beşe böleceğim. yirmi beşi beşe bölürsem beş. E beş de beşe bölünür biliyorsunuz. Kaç oldu? bir. biri gördüm, bitirdim. Şurası önemli çocuklar. Evet, bire kadar açıyoruz. biri görmek zorundayım. biri görünce bitiriyorum. Aşağıdaki sayıları çarpan ağacı yöntemiyle çarpanlarına ayıralım. Şöyle rengimizi değiştirelim. Kırmızı olsun bu sefer. seksen dört dü önce en küçük asala ayırıyorum. Kaç? iki. kırk iki. Peki bakın çocuklar, çarpanlara ayırma ile asal çarpanlara ayırmayı birbiriyle karıştırmayın. Burada okları yazdım ama dikkat edin, arada çarpma işlemi yok, çarpmıyorum. Çünkü bunları farklı asallar şekilde yazacağım. Bu sadece bir tane kol indirdim iki diye. Sonra tekrar şu kolları ayıracağım. Niye? Bakın burada ikiyi gördüm, bir tane asalı gördüm, bitirdim. Birbirine benziyor, karıştırabiliyorsunuz. Karıştırmayın diye uyarımı yaptım. yirmi bir, üç ve yedi. Peki çocuklar, başka asal sayı, asal sayıların hepsini buldum değil mi? Evet. Asal olmayan başka ifade var mı okların ucunda? Yok. seksen dördün çarpanları iki, üç, yedi. ikiden iki tane, üçten bir tane, yediden bir tane olmak üzere. Şimdi yüz altmış beş sayısını inceleyelim. Ne diyeceğiz? Önce iki. Evet, en küçük asal sayımız. Deniyoruz. iki olur mu? Birler basamağı kaç? beş. O zaman iki olur mu? Olmaz. Peki iki olmadı, üçü deneyeceğim. üçe bölünebilme kuralı neydi çocuklar? Rakamlar toplamı üç ve üçün katıysa bu sayı üçe bölünürdü. Toplayalım. bir artı altı artı beş. Topladığımda bir, altı daha yedi, beş daha on iki. Rakamlar toplamı on iki geldi. on iki üçün bir katı mı? Evet. O zaman bu sayı üçe bölünür. Peki o zaman üçe bölersem kaç olur? elli beş olur çocuklar. üç çarpı elli beştir. Peki elli beş de kaça bölünür? beşe bölünür. Asal sayılara bölüyorum. Unutmayın. on bir. Okların ucundaki her sayı asalı gösterdiği zaman bırakıyordum. Artık bütün asalları bulmuş oldum. Hadi gelin bir de üstel şekilde de ifade edelim. seksen dört sayısı eşittir. ikiden kaç tane var? iki. iki üzeri iki çarpı. üçten kaç tane var? bir. üç üzeri bir. yediden kaç tane var? Bir tane, yedi üzeri bir. yüz altmış beş sayısı, şöyle düzeltelim. Evet. yüz altmış beş.
yüz altmış beş sayısı. En küçük asalım kaç? üç. Kaç tane var? Bir tane. Sonra ne var? beş. Kaç tane var? Bir tane. Sonra ne var? on bir. Kaç tane var? Bir tane dedim ve geçtim. Aşağıda bazı doğal sayıların asal çarpan algoritması verildiğine göre A harfine karşılık gelen sayıları bulalım. Çocuklar önce burada biraz konuşalım. Biz asal çarpan algoritmasını yaparken ne yapıyorduk? En başta bir sayı, bu sayı A mesela. A'yı ikiye böldüm, sonra B'yi buldum. Sonra B'yi ikiye böldüm, C'yi buldum. C'yi üçe böldüm, D'yi buldum. D'yi üçe böldüm, E'yi buldum. E'yi beşe böldüm, biri buldum. Peki çocuklar, ben tersten ilerleyecek olursam çarpmanın, bölmenin tersi çarpma değil miydi? Evet. O zaman en alttan başlarsam şöyle diyebilir miyim? Bir tane sayı varmış elimde. beşe bölmüşüm, bir bulmuşum. Hmm, o zaman bu sayı kaçtır? beştir değil mi? beşi beşe bölürsek bir gelir. E'yi beş bulduk. Yani bir çarpı beş kaçı verdi? beşi. Sonra beş çarpı üç on beş, hop o da burayı verecek. Yani yukarıdan aşağıya böldüm, aşağıdan yukarıya çarpa çarpa gideceğim. Şuraları temizleyelim. Evet. Bir şeyi üçe bölmüşüm, on beş bulmuşum. O zaman bu sayı kırk beştir. Çünkü on beş çarpı üç kırk beşi verir. Peki bir şeyi ikiye bölmüşüm, kırk beş bulmuşum. Burada bir sayı varmış. ikiye böldüm, hop kırk beş geldi. Bakalım bu sayı o zaman doksandır. doksan. doksanı e, iki ile de çarparsam yüz seksene ulaşırım. Bakalım doğru mu yaptık? yüz sekseni ikiye böldük doksan. doksanı ikiye böldük kırk beş. kırk beşi üçe böldük on beş. on beşi üçe böldük beş. beşi beşe böldük bir. Sağlamasını yaptık. Demek ki buradaki A sayısı yüz seksen imiş çocuklar. Peki geçtik. Aynı şekilde burayı da yapacağız. bir ile beşi çarpacağız. Bu bize F'yi verecek. bir kere beş beş. Sağlamasını yapalım. beşi beşe bölürsek bir doğru. Peki beş kere beş, şuradaki beş ile çarpıyorum çocuklar. Şu beş ile şuradaki beşi çarpacağım. beş kere beş de yirmi beş. O da şurayı verdi. yirmi beş ile üçü çarpacağım. yirmi beş ile üçü çarparsam kaç olur? yetmiş beş. O da bize şurayı verir. yetmiş beş. yetmiş beş ile ikiyi çarparsam yüz elli. yüz elli ile ikiyi çarparsam üç yüz. üç yüz ile ikiyi çarparsam altı yüz. Buradaki A sayım da altı yüze karşılık gelir. Haydi bakalım. <clears throat> Aşağıda bazı sayıların asal çarpanlarına ayrılmış hali verildiğine göre harflere karşılık gelen ifadeleri bulalım. Evet, hızlıca yapalım hemen. iki yüz yirmi beş sayısını asal çarpanlarına ayıracağız. Şimdi ikiye bölünmez. Birler basamağı çift değil. üçe bölünebilir mi diye bakacağım o zaman. Evet, rakamları topladığım zaman dokuz. dokuz üçe bölünür mü? Evet. dokuz. Burayı üçe bölürsem kaç olur çocuklar? yetmiş beş. yetmiş beş kaça bölünür çocuklar? Toplarsam rakamlarını üçe bölünür mü? Evet. Bir daha üçe böldüm. Kaç oldu?
yirmi beş. yirmi beş kaça bölünür? beşe bölünür. Kaç oldu beş? beşi beşe böldüm bir. biri gördünce bitiriyordum. Tamam. üçten kaç tane var? iki tane var. A'yı buldum. beşten kaç tane var? iki tane. B'yi de buldum. Şimdi geçelim doksan altı sayısını çarpanlara ayırmaya. doksan altıyı ikiye bölürsem kırk beş oradan, üç oradan kırk sekiz. ikiye böldüm yirmi dört. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. Evet, üçü de kaça böleceğiz? üçe böleceğiz. Kaç olur? bir olur o da. ikiden kaç tane var? bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş tane var. ikiden beş tane var. üçten de yalnızca bir tane var. Evet, şimdi geçtik dört yüz yirmi sayısını çarpanlara ayırmaya. dört yüz yirmi. ikiye bölürsem iki yüz on. ikiye bölürsem yüz beş. Peki ikiye bir daha bölünmez zaten görüyorsunuz çift olmadığı için. yüz beş sayısı kaça bölünür? üçe bölünür mü? Bölünür zaten. Şurada üç tabanını gördüğünüze göre üçe bölünecek. bir, beş daha altı. altı, üçün bir katı mı? Evet. O zaman bu sayı üçe bölünür. yüz beşi üçe bölürsem kaç olur? yüz beşi üçe bölürsem otuz beş olur. otuz beş. Peki üçe bölünmez. Kaça bölünür? beşe bölünür. Kaç olur? yedi. yedi de yediye bölünürse bir olur. biri buldum, bitirdim. Peki ikiden kaç tane var? iki tane var. O zaman kuvvetim iki. üçten kaç tane var? bir tane var. B bir. beşten kaç tane var? bir tane var. C bir. yediden kaç tane var? bir tane var. D sayısı da bire eşittir. Evet çocuklar. Bu soruyu çözdükten sonra soru üçü Lord sorusunu size bırakacağım. Önümüzdeki ders çözeceğim bu soruyu. Güzel bir soru. Bakalım kimler çözebilecek? Merak ediyorum gerçekten. Şimdi rengimizi değiştirelim. yirmi dört sayısı aşağıdaki sayılardan hangisiyle çarpılırsa asal çarpanların çarpımı kırk iki olur. yirmi dört sayısı bir sayıyla çarpanlarını ayıracağım öncelikle asal çarpanlarına. Normal çarpanları değil çocuklar, dikkat edin asal çarpanlarına. Hangisiyle çarpılırsa asal çarpım sayılarının çarpımı kırk iki olur. Hemen bakalım. Şimdi soruyu şöyle çözeceğiz çocuklar. Önce bir yirmi dört sayısını asal çarpanlarına ayıralım. yirmi dördü ikiye bölürsem on iki. Bir daha ikiye böldüm ne oldu? altı. Bir daha ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir. biri buldum, bitti. Peki yirmi dört sayısı iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir midir? ikiden üç tane var, üçten de bir tane var. Peki asal çarpanları iki ve üçten mi oluşur çocuklar yirmi dört sayısının? Evet. Tamam. Peki bu kenarda dursun. Bizden ne istiyordu? Bir sayıyla daha çarpacağım ben yirmi dördü. Asal çarpanlarının çarpımı kırk iki olur. Hmm. Ben bir de kırk ikiyi asal çarpanlarına ayırayım.
Bu soruyu çözmenin birkaç farklı yolu var çocuklar. ikiye bölersem yirmi bir olur. üçe bölersem yedi olur. yediye bölersem bir olur. Bakın dikkat edin. Burada da iki ve üç asal çarpanları var. Şurada da iki ve üç asal çarpanları var. Hem burada hem burada iki ve üç var. Peki burada fazladan ne var? yedi var. Şimdi zaten iki ve üç hali hazırda vardı. Burada vardı. Bir de ben şurada neyi eklemem gerekli o zaman? Çarpanların bir tanesi ne olması lazım? kırk iki olabilmesi için yedi olması lazım. Bakın burayı çarptığım zaman kırk iki oluyor. Zaten buradan görüyorsunuz. Hmm, benim o zaman çarpacağım sayının içerisinde bir yedi çarpan olmalı. Bakın şu kırk ikiden ben onu yakaladım. kırk iki sayısının bana verilmesindeki olay yedi sayısını görmem. Bakalım on ikiyi çarpanlarına ayırırsam nedir? Hızlıca ayırayım. ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. iki var, üç var. iki, üç vardı zaten. Bana farklı bir şey lazım. Peki on dört. ikiye bölerim yedi, yediye bölerim bir. Şöyle biri şuraya yazalım, ortada durmasın. Evet, bir. iki ve yedi. Hmm, iki vardı zaten. Tamam. Fazladan bir tane iki olması benim için önemli değil çocuklar. Ben farklı asal sayılarla ilgileniyorum. Ona dikkat etmemiz gerekli. Peki yedi. Ben bir de burayı yedi ile çarptığım zaman zaten kırk iki oluyor muydu? Evet. Benim amacım yedi asalını aramak mıydı? Evet. O zaman cevabım Bursa. Diğerlerini incelediğim zaman bakın yirmi beşe bölünür değil mi? Buradan bir tane beş asalı gelecek. yirmi dört. Burada zaten hepsi iki ve üçten oluşacak. yedi asalı gelmeyecek. yedi asalı sadece B şıkkında var. Evet. Son sorumuzu çözen arkadaşlarımı yorumlara bekliyorum. Haydi bakalım önümüzdeki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim ilk ders videomuzdu çocuklar. Ee, bu ders videolarının devamını gelmek, gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin, yorum yapın. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.